Eğitim dili %100 İngilizce olan bölümümüzde 2013-2014 eğitim öğretim yılından itibaren Bologna Eğitim Programı uygulanmaya başlanmıştır. Üniversitemiz Bologna sürecinin önemli basamaklarından biri olan Uluslararası Diploma Eki etiketini almaya hak kazanmıştır. Eğitim programımızın amacı mesleğinin üretim, projelendirme, tasarım, yönetim, araştırma, geliştirme ve eğitim alanlarında başarılı hizmetler verebilen, ulusal ve uluslararası platformlarda toplum yararına yeni teknolojiler geliştirip sorunlara gerçekçi, sürdürülebilir ve girişimci çözümler üretebilen, mesleki ve kişisel gelişimini sürekli yenileyebilen mühendisler yetiştirmektir. Her öğrenciye eğitimi süresince bir akademik danışman atanmaktadır. Danışmanı öğrenciye eğitim, öğretim, ders alma işlemleri, bölüm ve üniversite ile ilgili konularda yardımcı olmaktadır. Kimya mühendisliği lisans derecesini elde etmek için öğrencilerimizin toplam 240 AKTS'lik ders almaları gerekmektedir. 240 AKTS'nin 207 AKTS'sini zorunlu ve ortak zorunlu dersler, 33 AKTS'sini seçmeli dersler oluşturmaktadır. Ayrıca 30 iş günü staj yapmış olmak gerekmektedir. Öğrencilere eğitim programlarındaki zorunlu derslere ek olarak kimya mühendisliğinin geniş yelpazesi içinde yer alan konuların oluşturduğu alan içi seçmeli dersler sunulmaktadır. Öğrencilerimiz ülkemizin gelişmesine büyük katkı sağlayacak biyoteknoloji, polimer bilimi ve teknolojisi ve malzeme bilimi ve teknolojisi alanlarından birisinde uzmanlık kazanılan derslerle mesleklerinde lider konumunda olan kimya mühendisleri olarak yetiştirilmektedirler. Ayrıca öğrencilerimize yan dal yapma, Erasmus ve AIESEC gibi öğrenci değişim programlarıyla Almanya, İngiltere ve İtalya gibi Avrupa ülkelerinde eğitim alma ve staj yapma imkanları sunulmaktadır. Son 3 yılda bölümümüzden Almanya ve Polonya'nın farklı okullarına toplam 33 lisans öğrencisi bu program kapsamında bir veya iki eğitim dönemi süresiyle gitmişlerdir.